İnsanlığı değiştiren icatlar. Tarihteki ilk telefon görüşmesi tam 147 yıl önce yapılmış. ABD'li mucit Alexander Graham Bell'in 10 Mart 1876'da yardımcısı Thomas Watson ile yaptığı ilk telefon görüşmesi iletişim alanında yeni bir dönemin kapılarını bu dönemde aralamış. Graham Bell'in bu deneyiminin ardından 1877'de ABD'nin Massachusetts eyaletinde Boston ve Somerville kentleri arasında ilk telefon hattı kurmuş. Telefon hatları sonraki yıllarda ABD genelinde yaygınlaşmaya başlamış. 1889 tarihinde ankesörlü, 1963 tarihine geldiğinde ise ilk tuşlu telefon kullanmaya başlanmış. 1973'te Martin Cooper'ın cep telefonu icadıyla kablosuz iletişime geçildi. Cep telefonu son 30 yılda telekomünikasyon ile iletişimin alanında yaşanan gelişmelerle gündelik hayatın vazgeçilmezi haline gelmiş. 20 Ekim 1981'de Batman'ın Aydın Konak bölgesinde yapılan Vatan Sana Minnettardır 81 tatbikatında telefon haberleşme sağlayan askerlerle ilgili görüntümüze biraz devam edelim. Bu fotoğrafta da 11 Şubat 1981 tarihinde Ankara'daki stajyer hakimler görev yerlerinin belirlenmesinin ardından telefonla ailelerini aramalarını ile ilgili bir görüntü. Sıradaki bu fotoğrafımız da 17 Ağustos depreminin hemen ardından Sakarya'da görev yapan askerlerimiz. 22 Ağustos 1999 tarihinde yakınlarını arayarak bu şekilde ulaşmaya çalışıyorlar. Telefon devriminin gelişmesiyle birlikte her geçen yıllarda gelişimini bu şekilde gösteren telefonumuzdaki bu ekrandaki görüntü de 13 Nisan 2002 tarihinde Bolu'da ankesörlü telefonla görüşme yapan vatandaşlarımız.
En güzel fotoğraf karelerimizden bir tanesi de şu anda ekranda görünen bu eski ev telefonları ise 21 Ocak 2019 tarihinde Arjantin'in başkenti Buenos Aires San Telmo Fuarı'nda sergilenen eski ev telefonları ile ilgili görüntülerimize biraz daha devam edelim. Bu fotoğraf karemiz de yurdumuzdan. Bu fotoğraf karesi 27 Nisan 2001 tarihinde Erzurum İspir ilçesinde yaşayan Muhsene Aktaş'ın telefon görüşmesi yaparken çekilmiş bir fotoğrafı. Bu fotoğraf da 12 Aralık 2001 tarihinde Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde hayvan sahipleriyle görüşen bir çoban. Telefonla konuşurken adeta hazır holda bekleyen ve bu fotoğraf karesi de yine Şanlıurfa ilimize aittir. Bu fotoğraf 23 Ağustos 2001 tarihinde bir at arabası sahibi telefonda yakınlarıyla görüşürken kayda alınmış bir karemiz. Bu ilginç telefon karemizde ise şu anda ekranda olan telefonla ilgili eski Yugoslavya Devlet Başkanı Josip Broz Tito'nun muhtemel bir nükleer saldırıya karşı Konjic şehrinde yaptırdığı İstanbul Kod adlı gizli sığınaktaki çevirmeli telefona ait bir görüntüyle yine video kaydımıza devam edelim. Az önceki fotoğraf kaydında da belirttiğim gibi yine aynı telefona ait bir farklı bir görüntü boyutu. Bu arada yine belirttiğim gibi eski Yugoslavya Devlet Başkanı Josip Broz Tito'nun muhtemel bir nükleer saldırıya karşı Konjic şehrinde yaptırdığı İstanbul Kod adlı gizli sığınaktaki telefona ait farklı bir görüntü.
Bu fotoğrafımızda da 9 Ağustos 2021 tarihinde Eskişehir ilimize PTT'den emekli 72 yaşındaki Mahmut Altınbaş'ın evinin garajında muhafaza ettiği antika telefonlardan bir tanesi. Mükemmel bir görüntü. Yine az önce de belirttiğim gibi Eskişehir'den PTT'den emekli 72 yaşındaki Mahmut Arabaş'ın evini garajında muhafaza ettiği farklı bir telefon görüntüsüyle görüntülerimize yine devam edelim. Harika görüntüler. Çok güzel ve eski farklı bir model bu da. Yine ilginç görüntülerimizden bir tanesi de 12 Kasım 2002 tarihinde Bursa'nın Orhangazi ilçesine bağlı Bakırköy mahallesinde bir vatandaşın sinyal sorunundan dolayı caminin minaresine çıkarak telefon görüşmesini yaptığına dair farklı bir görüntü. Aynı zamanda da güzel ve ilginç bir görüntüyle görüntülerimize devam edelim. Özellikle bu telefon gelişiminin çok hızlı arttığı bu dönemle ilgili çok farklı bir fotoğraf karemiz de 8 Ocak 2023 tarihinde Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ABD'deki CES 2023 fuarını ziyaretinde teknolojinin girişimcilerinin bulunduğu İstanbul Pavilyonu'ndaki stand görevlileriyle öz çekim yaptığına dair farklı bir görüntü.